Videonun sesini aç ve iyi dinle. Faşizm dediğimiz şey sadece korkuyla yükselmedi. İnsanları iş vaadiyle, borç batağıyla ve devletin her şeyi düzelteceği yalanıyla tepemize bindi. Gerçekten bir şey soracağım. Faşizm deyince aklınıza hala yürüyen ordular, dalgalanan bayraklar ve meydanlarda yankılanan nutuklar mı geliyor? Yanılıyorsunuz. O işin tiyatrosuydu. Asıl tezgah o gösterişin altındaki ekonomik çarklardaydı. Diktatörler halkı sadece silahla değil, maaş bordrolarıyla dize getirdi. Finansal tarihin karanlık gerçeğine hoş geldiniz. Burada para, güç ve tarih çarpışıyor ve hiçbir şey göründüğü kadar masum değil. Merak etme, videonun sonunda sen de anlayacaksın. Bu, faşist liderlerin itaati satın almanın en kolay yolunun terör değil, istihdam olduğunu keşfedişlerinin hikayesidir. Ve güvenli bir yaşam uğruna özgürlüğünü bir maaş çekine satan çaresiz bir neslin utanç vesikasıdır. Sahne büyük bir felaketle kuruldu. 1920. yıllarda Avrupa bitmişti. Büyük savaş hazineleri kurutmuş, sanayiyi çökertmiş, parayı pula çevirmişti Almanya'da. Birikimleriniz duvar kağıdına dönerken İtalya'da cepheden dönen askerler ne iş ne maaş ne de bir amaç bulabildi. Demokrasiler gençti, kırılgandı ve beş kuruşsuzdu. Sonra 1929 geldi. Savaştan kalanı da o bitirdi. İşsizlik %30'u aştı. Çiftçiler açlıktan kırılırken şehirler parasızlıktan alamadıkları kömür yüzünden donuyordu. Berlin'de insanlar yemek için mobilyalarını satarken Roma'da bir zamanlar imparatorlar için yapılan meydanlarda sefalet kuyrukları uzuyordu. İşte bu kaos boşluğunda yeni bir tür politikacı türedi. Size özgürlük değil, düzen vaat ettiler. Hitler, Mussolini ve Franco. İnsanlar diktatörlere bayıldığı için yükselmedi, insanlar istikrar dilendiği için yükseldiler. Hepsi aynı kirli anlaşmayı masaya koydu. Ekonomik güvenlik karşılığında siyasi özgürlüğünü teslim et. Onlar demokrasilerin anlamadığı şeyi çok iyi biliyordu. Para iflas ettiğinde ideoloji tek geçer akçe olur. Hitler 1933'te iktidarı aldığında Almanya dizlerinin üzerindeydi, 6 milyon işsiz. Sanayi yarı yarıya durmuş ama 3 yıl içinde işsizlik neredeyse yok oldu. Buna Alman mucizesi dediler. Dışarıdan bakınca dahice, içeriden bakınca kurtuluş gibiydi. Naziler iş dağıtıyor, otobanlar, fabrikalar, stadyumlar, hatta halkın arabası Volkswagen'i yapıyordu. Radyolar buna yeniden doğuş diyordu. Ama bu illüzyonun arkasında tarihi değiştiren küstahça bir ekonomik el çabukluğu vardı. Naziler parayı bulmadı, uydurdu. Mefo bonoları denen gizli senetlerle kayıt dışı milyarlarca kredi yarattılar devlet. Bankalardan borçlanmak yerine şirketleri bu değersiz kağıtları kabul etmeye zorladı. Almanya güçlenince ödenecekti sözde. Bu tam bir ekonomik büyücülüktü. Borç görünmeden tam istihdam, muhasebe tutulmadan gelen refah. Fabrikalar kükredi, işçiler alkışladı. Kağıt üzerinde rakamlar mucizeviydi. Ama o toparlanmayı sağlayan şey üretkenlik değildi, silahlanmaydı. Her yeni iş doğrudan ya da dolaylı olarak savaşa bağlıydı. O otobanlar askeri sevkiyat yoluydu.
Volkswagen fabrikaları haftalar içinde tank üretebilecek şekilde tasarlanmıştı. İş mucizesi dedikleri şey milli gurur paketine sarılmış bir savaş hazırlığıydı. Sistemin dehası psikolojikti. İnsanlar ezildiğini hissetmedi, işe yaradığını hissetti. Sadakate zorlanmadılar, sadakatleri için ödeme aldılar. Ve maaşınız devlete bağlıysa özgürlüğünüz pazarlığa açıktır. Alplerin ötesinde Mussolini de aynı oyunun kendi versiyonunu oynuyordu. Duce sadece iş değil birlik vaat ediyordu. Yıllarca süren grevler ve çatışmalardan sonra kapitalizmle komünizm arasında üçüncü bir yol önerdi. Korporatist devlet, işçi, patron ve devletin ulusal çıkar için işbirliği yapacağı koca bir yalan. Kağıt üzerinde dengeli, pratikte ise safi kontrol. Rejim sendikaları kapattı, yerine devletin kuklası olan sendikaları koydu. Ücretler ve fiyatlar sabitlendi. Özel şirketler itaat ettikleri sürece özel kaldı. Her sanayi faşist partiye hesap verdi. Propaganda verimliliği bir erdem gibi sattı, Mussolini trenleri zamanında kaldırıyor dediler. Bu, faşizmin işe yaradığının küresel bir klişesi oldu. Ama rakamlar bağırıyordu. Verimlilik yerinde sayıyor, ithalat patlıyor, borç dağları aşıyordu. Bataklıkları kurutmak, anıtlar dikmek. Mussolini'nin şovları ülkenin boyunu aşıyordu. Başarı illüzyonunu sürdürmek için istatistiklerle oynadılar. Durmadan borçlandılar. İtalya'nın mucizesi büyüme değil, markalamaydı. Yatırımcıları kandırmak için kar açıklamış sahtekar bir şirket gibi faşist devlette çatlaklar gizlenemez hale gelene kadar imajını şişirdi. İspanya'da Franco izledi ve öğrendi. Kanlı bir iç savaştan sonra rejimi kendi kendine yetme sözü verdi. Kulağa vatansever geliyordu. Ama pratikte tam bir felaketti. İspanya ticarete kapandı. Her şeyi karneye bağladı. Devlet şirketleri hayatta kalmanın tek yolu oldu. İş, kredi, hatta bir ev almak için yetenek değil, sadakat gerekiyordu. Kara borsa tek gerçek pazar oldu. Üretim çöktü, kıtlık başladı. Yine de Franco 40 yıl iktidarda kaldı. Neden? Çünkü ekonomi çökse bile sadakat mekanizması tıkır tıkır işledi. İnsanlar itaati istikrarla eş tutmayı öğrendi rejim. Yokluğu bile bir kontrol aracına çevirmişti. Farklı ülkeler, farklı ideolojiler ama formül hep aynı. Borç, iş, propaganda, kontrol. Faşist rejimler sadece ekonomiyi inşa etmedi. Vatandaşlarını yeniden programladı. İstihdamın sadakat, üretimin gurur, muhalefetin ise işsizlik olduğu bir toplum yarattılar. Ekonomik bağımlılık diktatörlüğün yumuşak silahı oldu. 1930'ların sonunda ekonomik illüzyon zirve yaptı. İşsizlik bitmiş, üretim patlamış, milli gurur tavan yapmıştı. Yüzeyde faşizm, kapitalizmin kaosuna bir ilaç gibi duruyordu. Ama ilaç değildi, bir dönüşümdü. Piyasanın görünmez eli gitmiş, yerine devletin demir yumruğu gelmişti. Her fabrika, her çiftlik, her maaş zarfı tek bir merkezi denklemin parçasıydı. İtaat eşittir istikrar. Faşist ekonominin gerçek dehası buydu. İşte verimlilik değil, kontrol.
Diktatörler şunu öğrendi. Korku iktidarı bir süre tutar ama muhtaçlık sonsuza kadar sürer. Devlete muhtaç olan işçi isyan etmez, hayatta kalmak için oy verir ya da selam durur. Sistemin mekaniği aldatıcı derecede basitti. Önce işler geldi. Hiçbir diktatörlük sadece ideolojiyle yaşamaz. Bu yüzden çalışmayı ahlaki bir görev yaptılar. Çalışmak özgürleştirir diyen Nazi sloganı emeği sadakate dönüştürdü. İkinci kaldıraç borçtu. Kamu projeleri refah illüzyonu yarattı ama para gerçek değildi. Borçtu, basılmıştı ya da gizlenmişti. Üçüncü kaldıraç propagandaydı. Her ekonomik politika gurur ve kader diliyle süslendi. Devlet suskunluğunuzu satın almıyordu, inancınızı satın alıyordu. Vatandaşlar kendilerini işçi değil, büyük bir ulusal projenin kahramanı sandılar, geleceği inşa ettiklerini sanırken ellerine vurulan zincirleri fark etmediler. Nazi ekonomik mucizesi bir başarı hikayesi olarak hatırlanmamalı. Evet, işsizlik bitti ama ücretler dondu, fiyatlar arttı, işçiler pazarlık gücünü kaybetti. Grev yapmak vatan hainliği sayıldı. Ama propaganda onlara daha zenginsiniz dedi, işleri vardı. Ucuz radyoları vardı. Devlet destekli tatilleri vardı. Bu anestezi niyetine eğlenceydi. İtalya'da rekabetin yerini kotalar, seçimin yerini boyun eğme aldı. Piyasa ölmüştü. Ve savaş geldiğinde itaat mekanizması vites yükseltti. İşçilerin silah üretmesi için ikna edilmesine gerek yoktu. Onlar zaten üretmenin bir erdem olduğuna şartlanmıştı. İlk savaş ilan edilmeden orduyu işte böyle kurarsınız. Tüm ekonomiyi devasa bir sadakat montaj hattına çevirerek. Ama hikayenin en rahatsız edici yeri burası. Kontrol ekonomisi 1945'te ölmedi. Evrim geçirdi. Modern hükümetler aynı dersi ezberledi. Güç kullanmaya gerek kalmadan istikrarı iş ve krediyle satın alabilirsiniz. Yöntemler değişti ama prensip aynı: işsizlik arttığında çözüm hep aynı. Devasa kamu harcamaları, teşvik paketleri ve vatanseverlik markası. Mesaj tanıdık. Yerli malı al, ulusu destekle. Diktatöre gerek yok. Özgürlüğü finansal konforla takas eden bir sistem yeterli. Her seferinde bir maaş çeki kadar özgürlük gidiyor. Bugün devlet ve vatandaş ilişkisi ortaklık değil, bordro ilişkisidir. Faşistlerin propagandayla kurduğu o bağımlılık bugün borçla, sübvansiyonla kuruluyor. İpoteğiniz faiz oranlarına, birikiminiz enflasyona, geliriniz devlet fonlarına bağlıysa ne kadar özgürsünüz ha? İtaat etmek karlıysa sansüre gerek duymazsınız. Tüm dünyada hükümetler yeni ambalajlara sarılmış eski ekonomik kontrol araçlarını yeniden keşfediyor. Fabrikalar yavaşlayınca devlet kurtarma paketiyle geliyor. Büyüme durunca merkez bankaları para basıyor. Vatandaşlar alkışlıyor. Çünkü istikrar iyi hissettiriyor.
Ama tıpkı 1930'lardaki gibi servet yaratılmıyor, borç geri dönüştürülüyor. İşler artık özgürlüğün ifadesi değil, politikanın uzantısı. Savunma, enerji, gözetim. Devlet hem işveren, hem yatırımcı, hem düzenleyici olduğunda ekonomi bir sistem olmaktan çıkar, hiyerarşi olur. Ve hiyerarşiler özgürlüğü değil, itaati ödüllendirir. Modern sistemlerin unuttuğu risk bu. Rızkı kontrol ediyorsan, konuşmayı kontrol etmene gerek yok. Herkes gırtlağına kadar borçluysa isyanı bastırmana gerek yok. Faşizmin dersi sadece tarihle ilgili değil, insan doğasıyla ilgilidir. İnsanlar zorbalığı sevdikleri için diktatörlere kanmazlar, güvenlik illüzyonuna kanarlar. Ekonomi çöktüğünde insanlar istikrar için her şeyi satarlar. Birikimlerini, haklarını, seslerini. Faşizm işte bu yüzden çalıştı. İdeoloji satmadı, sigorta sattı. Sigorta primi ise özgürlüktü. Dünyanın en büyük ekonomilerini bugün de aynı duygusal mekanizma çalıştırıyor. Hükümetler dalgalanmaya karşı koruma vaat ediyor. Piyasalar her çöküşte kurtarılmayı bekliyor. Vatandaşlar reform değil, iş talep ediyor. Borç büyüyor, verimlilik duruyor ve herkes inandığı sürece refah illüzyonu sürüyor. Modern dünyayı bir arada tutan o görünmez bağ ne altın, ne petrol, ne dolardır. O bağ, sistemin ödemeye devam edeceği, devletin para basmaya devam edeceği ve birilerinin hala kontrolü elinde tuttuğu inancıdır. Ama tarih uyarıyor. O inanç kırıldığında ne olur? Devlet ekonomi, ekonomi de devlet olduğunda gerçeği söyleyecek kimse kalmaz. Politika ile propaganda arasındaki çizgi silinir. Rakamlar gerçeği yansıtmayı bırakır ve er ya da geç tıpkı 1939'da olduğu gibi o faturaların ödenme günü gelir. Faşizm şiddetle başlamadı. Bütçelerle başladı. Devletin kaosu, iş ve krediyle bitireceği vaadiyle başladı. Ve bir süre bitirdi de. Trenler işledi, fabrikalar uğuldadı, bayraklar dalgalandı. Ta ki para bitene kadar. Ta ki borçla şişirilmiş düzen tüketecek yeni bir şey isteyene kadar. Toprak, emek, uluslar. Faşist ekonominin son aşaması istikrar değil, yayılmaydı. Borçlanacak bir şey kalmadığında rejimler hayatları ödünç aldı. Ekonomik kontrol işte böyle küresel savaşa dönüştü. Uyarı basit ama asla eskimez. Güvenlik vaadi kalıcı politika haline geldiğinde özgürlük geçici olur. Sadakati işle satın alan her imparatorluk bedelini sonunda kanla ödemiştir. Ve faşizmin kendini nasıl finanse ettiğini unutan her demokrasi o yöntemleri sessizce, bürokratikçe, borç borç, maaş maaş tekrar etme riskini taşır. Çünkü ekonomik kontrol her zaman üniformayla gelmez. Bazen takım elbiseyle gelir, gülümser, büyüme vaat eder ve size bir iş teklif eder. Ve siz bedelinin ne olduğunu anladığınızda takas ettiğiniz özgürlük çoktan gitmiş olur. Tarihin cevapları var. Uyanın.